Manşete hoş geldiniz. Görüntüler Batman'dan. Batman Belediye Başkanı Gülistan Sönük belediyeye devir teslim için giderken konvoyun üstünden F on altılar alçaktan uçuş yapıyorlar. Türkiye'de birkaç şey var bu seçimden sonra. Son seçimden sonra. Bir, DEM Parti'nin kazandığı belediyelere karşı hazımsızlık. İki, işte A K P neden kaybetti, A K P seçmeni gitti gitmedi, A K P'de bir yarılma ve, ve, ve parti içi sorgulama hali. Üç, işte C H P'de bir zafer şaşkınlığı falan. Belki şu son birkaç gündür konuşulan da işte laiklik meselesi. Duayla başlanır mı, Kadir Gecesi tebrik edilir mi filan gibi konular. Ama ben en çok bunu önemsiyorum. Çünkü muhalefet yüzde yüz olmasa bile bir araya geldi ve bir biçimde bir dayanışma gösterdi ve Van'da mazbata sahibine teslim edildi. Fakat muhalefetin samimiyet testi bitmedi. İleride çıkacak olaylarda göreceğiz. Gerçekten çatlayacak mı, çatlamayacak mı? Muhalefet ittifakı, bunu göreceğiz. Şırnak Cizre'de kayyım Nazlı Demir, DEM Partili eş başkanlara mazbata vermeden az önce otuz milyon T L harcamış. İşte efendim ihale verenler var, para çıkaranlar var falan. Sadece A K P'li belediyelerde değil, kayyımlarda da var. Pek çok yerde var bu tür olaylar. Batman'da yüzde altmış beş ile seçildi Gülistan Sönük. Bir kadın belediye başkanı olarak da şehrin gururu oldu. Her üç kişiden ikisi oy verdi ama işte ordu F on altıları, F on altıların yakıtını, vatandaşın vergisini böyle harcıyor ve bir şekilde gövde gösterisi yapıyor. Sen oraya gidiyorsun ama bak ben üstünden senin böyle, bir de sesli de, sesli de var. Bayağı gerçekten kulak tırmalayan. O sesi açmadım şu anda sizin de kulağınızı tırmalamasın diye. Evet, şimdi biz kimdi, kimi yakıyoruz? Her seçimde olan şey seçim ertesi ifşalar, seçim ertesi bir günah keçisi bulmaya çalışmalar, iktidarın orta ortalığa saçılan iltihap patladıktan sonra cerahatı, birbirini hainlikle suçlayanlar, işbirlikle, işçilikle suçlayanlar falan. Erdoğan da doğal olarak bir takım günah keçileri bulacak. Yani hep aynı şey oluyor. Efkan Ala gidiyor, onun yerine Mahir Ünal geliyor. Bir sonraki seçimde Mahir Ünal gidiyor, onun yerine Bekir Bozdağ geliyor. Sonra Bekir Bozdağ gidiyor, Efkan Ala'yı bir daha çağırıyorlar. Böyle adamlar döndürüyorlar yani. Buna kendileri de alışmış durumdalar. Makam bol. Valilik var, kaymakamlık var, genel müdürlük var, genel müdür yardımcılığı var, bakanlık var, bakanlık yardımcılığı, partide koltuklar var. Bir sürü şey var. Belediye başkanlığı var, bir sürü şey var. İl başkanlığı var. Neyse. Çok koltuk var.
Bir numaralı sorumlu tepedeki adam yani. O gitmediği sürece siz istediğiniz kadar şundan oldu bundan oldu deyin. Ahmet Kuru çok güzel paylaşmış. İktidarın dört sorunu var. İhtiyarlık, veliahtsızlık, İmamoğlu ve enflasyon. Hepsini birden çözebilme ihtimali yüzde sıfır nokta bir demiş. O gene iyi söylemiş. Bence, bence yüzde sıfır nokta sıfır. Yani böyle. Murat Kurum zarif, zayıf adaydı. Ya arkadaş güçlü aday koyamaz ki adam. Bir, nitelikli insanlar zaten çevresinde kalmadı. Kadrosu yok. İki, zaten koymaz. Kendisine veliaht çıkacak diye, birisi kendi koltuğuna aday olacak diye, birisi kendisi dışında başka biri halkın teveccühüne mazhar olacak diye korkuyor. Ondan dolayı düşük profilli insanlar koymak zorunda. İşte neymiş? Metin Külünk, öbürü Beriki. İşte Metin Külünk'ün adamları Osman Nuri Kabaktepe'ye hain demişler filan. Yani Metin Külünk kim? Yani mafya, bir tür mafya organizasyonu. Hatırlayın birkaç sene evvel günah işleme özgürlüğü var insanların falan demişti yolsuzluklarla ilgili. A K P'nin e, Sedat Peker'le arasını bulmak için onunla telefon görüş, onunla telefonda görüşen Peker'in de bunu deşifre ettiği bir insan. Yolsuz, e, kabadayı falan kendine göre bir insan. Ahmet e, Dönmez yazmış. E, o geçmişte A K P muhabirliği olduğu için de biliyor. E, yani iki adam çıkmışlar işte bu adanmışlarla dadanmışlar falan diyorlar. Şimdi bir de o moda oldu. Yani e, onu yazmış. Bu adamların sorunu mahalleden gençliğini bildikleri reisi halen kendilerinin zannettiği Tayyip abi zannetmeleri. Öyle sanıyor ki sorun Osman Nuri Kabaktepe'den Hayati Yazıcı'da, işte ne bileyim Erkan Kandemir'de. Sorun Mehmet Uçum ve devletine teslim olmuş Erdoğan'ın kendisinde diyor. Devamla da Metin Külünk'ü ilk, ilk kez bugün yok saymıyor ki Tayyip Erdoğan. Abisi Necdet Külünk'le başlayan husumeti Metin Külünk'le oldum olası devam etti. Metin Külünk iki bin dörtten beri İstanbul İl Başkanı olmak istiyor ama her defasında Erdoğan ona blok koydu diyor. Aynen öyle. Hatırlıyorum İstanbul İl Başkanlığı'na adaylı, aday oldu. O zaman televizyonlara çıkmasını falan engellemişti. Yani Erdoğan. Böyle böyle bir şey yani. Geçeceksiniz. Birbirlerini yiyorlar yani. Devam etsinler. Daha asıl iktidarı kaybettikten sonra cerahat patlayacak. Türkiye Gazetesi'nin manşetini biraz ekrana yaklaştırdım. Bu, bu şeyde işte keşke emeklilere seyyanen zam verilse falan gibi bir şey vardı. Bir laf vardı. Birazdan bakacağız. Nuray Babacan'ın da o konuda bir kulisi var. Mehmet Şimşek mümkün değil diyor. Fakat devamla parti kurmaylarına göre tek sebep ekonomi değil demiş. Türkiye Gazetesi manşetinde spotuna yazdığı kuliste. Rehavet de vardı. Bazı vekiller akrabalarını bile oy vermeye ikna edemedi. Bakın siz yani. Durum bu. Ve işte A K P'de son dakika bombaları. Mehmet yapacak bir şey yok mu? Şimdi parti kulislerine göre işte emeklilere seyyanen zam verelim. Sadece Ankara İstanbul'u değil on bir on iki ili de kaybedebiliriz. Dar gelirliler için filan bir şeyler yapalım falan gibi öneriler geliyor, teklifler geliyor Erdoğan'a. O da şeye dönüyor. Mehmet Şimşek'e dönüyor. Hazine Maliye'nin başındaki bakan.
Yapabileceğimiz bir şey var mı Mehmet diyor. Mehmet Şimşek'in cevabı manidar. Efendim zaten zor çeviriyoruz. İtirafa bakar mısınız? Körfez sermayesinin Katar vesaire fonlardaki parasının da vadesi dolmak üzere. Bütün bunları karşılayacak kaynağımız yok. Ondan dolayı da Erdoğan işte şeyi yapamadı falan diyor Nuray Babacan'ın kulisi. İşte iki buçuk milyon partili sandığa gidemedi filan seçim sonuçları. Bu sabahta çıkan kulis haberi. Şimdi bu A K P seçim sonuçlarını değerlendirir. Partilisi sandığa gitmiş midir, gitmemiş midir? Ayrıca yerel seçimlerde binlerce seçim çevresi olduğu için binlerce sonuç vardır. Yani Gümüşhane'deki hikaye ile Uşak'taki hikaye farklıdır. Muğla'daki hikaye ile Trabzon'daki hikaye farklıdır. Ya da ne bileyim Mersin'in Anamur kazasındaki hikaye ile Bartın'daki, Sinop'taki, Amasra'daki hikaye farklıdır. Her ilçede, her beldede olay farklıdır. Kimi yerde sandığa gitmiştir, kimi yerde gitmemiştir, kimi yerde farklı çekinceleri vardır. Kimi yerde başkanda e, muhalefete oy vermiştir, mecliste e, AK Parti'ye oy vermiştir. Ya da başkanda AK Parti'ye oy vermiştir, e, mecliste başka partiye oy vermiştir. Yani binlerce sonucu vardır. Buna bakarsınız. Mühim olan, geçmişte C H P'liler de tatile gittiler, İşte efendim sandığa gitmediler diye eleştirilmişti. Olabilir. O seçimi kaybettin. Ondan sonraki seçime yoğunlaşacaksın ve bunun nedenlerine bakacaksın. Yani bunu tam olarak anlamak güç. Neyin neden olduğunu, ama neticede iş işten geçti. Yani artık önümüze bakmamız lazım. Fakat A K P'de bir grup var ki içten içe yani birbirine parmak sallıyor ve artık bunu neredeyse isim vererek yapmaya başladılar. Mehmet Uçum'un Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı ve hukuk işleri başındaki kişisi, dün mevzu etmiştim bu grafiği. Tam anlamıyla üst perdeden işte devlet bunu çok iyi okudu, haddini bildirir, devlet toplum farkında, ne bileyim not ettik bilmem ne filan gibi böyle böyle üst perdeden parmak sallayan ifadeleri vardı. Buna Aziz Babuşçu bugün e, X platformundan mesajla cevap verdi. Milletin evinden millete parmak sallayamazsın, haddini aşıyorsun falan dedi. Yani gerçekten ciddi bir omurga çatlaması e, söz konusu. E, enteresan bir biçimde. Herkes birbirine parmak sallıyor, herkes birbirine ayar veriyor. En azından Aziz Babuşçu mesajlarını silmiyor. Bir de silen var. Omurgasız mesela Hayati Yazıcı Van, Van kararı, mahkemenin Van kararı ve mazbatanın ikinci sıradaki A K P adayına verilmesiyle ilgili olarak cinnet hali demişti. Sonra bunu sildirdiler ona. Tükürdüğünü yalattılar. O arada A K P'nin Van adayı Abdülahat Arvas da yani ben zaten kayyum atanmak istemiyorum, o laflarım geçerlidir, şöyle oldu böyle oldu diye kendini savunmuş. Dünkü yayında hatırlarsınız. Bu da işte iki üç gün sustu. Karar da farklı çıkınca e, ben zaten istemedim demeye getirecek demiştim.
Ve dedi, yapma yani yapma, başından sonuna kadar içindeydi. Dün belgesiyle ekrana getirdim. Başından sonuna kadar tuzağın, pusunun içindeydi. Haber verildi, gitti avukatıyla beraber dilekçeleri verdi ve sonuç alsaydı oturacaktı başkanlık koltuğuna. Alamadığı için de ben zaten kayyum atanmak istemedim diyor. Yani böyleyken böyle. Ama A K P'deki vozurdama devam eder. Nereye gider? Mehmet Ali Kulat, Erdoğan bakalım hangi iki yaklaşımdan hangi hangisini tercih edecek filan diyor. Cevap vereyim, hiçbiri. Yani bir şekilde bu zaman içerisinde sönümlenecek, herkese oturun oturduğunuz yerde denecek. Bir taraftan yana, bir tarafın lehinde e, tavır alınması güç. Fakat büyük rahatsızlık var ve herkesin içindeki mafya, herkesin içindeki Ali Kıran Başkesen çıktı. Yani hani deniyor ya işte bizi kibir götürdü bilmem ne filan. Ya sanki bu seçime kadar kibir yoktu da bu seçimde kibirden dolayı kaybettiniz. Neyse. Tunceli Mazgirt. A K P'li Belediye Başkanı Murat Becerikli kaybetmiş ve valiyi kaymakamı hedef alıyor ve hedef alırken diyor ki, sosyal ağlarda paylaştı, Ferit Demir paylaşmış bu mesajı. E, mesajlarda gazeteci Ferit Demir mutlaka başları gövdelerinden ayrılacaktır diyor. Yani bunu vali ve kaymakam için söylüyor. Hani siz bulunduğunuz yerde paylaşır, aman böyle şeyler yazmayın. Ee, başınıza olmadık şey gelir, yıllarca kafayı kaldıramazsınız ama bunlara paylaşmak serbest, bunların başına bir şey gelmiyor çünkü. Ama içlerindeki şeyi görüyorsunuz. Yani Ali Kıran Başkesen havayı görüyorsunuz yani. Herkes küçük birer reisçik, herkes küçük birer Tayyipçik, herkes küçük birer Erdoğancık olmuş durumda. Omurgası çatladı derken esasen Bahadır Özgür'ün haberini atıfta yaptım, atıfta bulundum, K C'de yazdım. Milli Görüş mirasının el değiştirmedi, el değiştirmeye başladığını gösteren yirmi beş ili listelemiş. Bu iller ağırlıklı olarak Orta Anadolu ve Karadeniz, e, birkaç da Ege'den var illeri. Urfa falan gibi Güneydoğu illeri de var. Çok nadir ama ağırlıklı olarak Orta Anadolu ve Karadeniz. A K P oylarının yarısına yakınını buralardan alıyordu. Hiçbir parti yarı, e, onunla yarışamıyordu bile ama diyor bu şeyi ref, e, yeniden Refah kırdı. Yeniden Refah oylarının yüzde altmışı aynı illerden geldi. Yani bu illerden geldi. Dolayısıyla A K P için asıl asıl alarm bu diyor. Yani Metin Külünk'ün e, vozurdaması, Mehmet Uçum'la Aziz Babuşçu'nun veya Hayati Yazıcı'nın birbirine girmesi değil. O açıdan da enteresan, o açıdan da ilginç. Van Belediye Başkanı Abdullah Zeydan mazbatasını eş başkanla birlikte aldı. Ama işte Vatan Partisi Y S K'ya tekrar baş, başvurmuş. Ee, bu mazbatayı ona vermeyin falan diye. Ee, bunu belli ki fırsat kolluyorlar. Yani yarın öbür gün üç beş şehit tabutu gelince bir gece yarısı operasyonuyla bu illerin tamamına birden e, kayyım atayıp geçebilirler. Onun için yani evet bir muhalefet ittifakı veya muhalefet işbirliği oldu Van'da. Asıl bundan sonrası önemli ve bundan sonra bakalım muhalefet Dayanışabilecek mi ve bu samimiyeti ileride çıkacak olaylarda da gösterebilecek mi göreceğiz. Çatlak çıkar mı çıkmaz mı göreceğiz. Aniden terör gelebilir. Aniden onlarca şehit cenazesi gelebilir. O arada takır takır kayyım atarlar. Kimse de ses edemez. Geçmişte böyle oldu, gene böyle olabilir. Evet. Baksanıza işte Akit parmak sallıyor. Y S K kararı da kurtaramayacak. Tükürüğünde boğulacak. Karar değişir. Zeydan gider. O arada İzzet Özgenç, Beştepe'yi mekan tutmuş çakalvari Hüner'in devletin ve özellikle yargının işleyişi üzerindeki hükümran etkisine dair bir paylaşım yapmış. Karar kesin kardeşim diyor. Bu ama diyor şu anda Adalet Bakanlığı falan harıl harıl çalışıyorlar ve bu karara takla attırmaya çalışıyorlar. Mesajda o var. Ve zaten bunu yayınlamış Diyarbakır beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin Abdullah Zeydan'a memnu haklarının iade edildiği, yani artık yasaklı olmadığı, seçilme hakkının iade edildiği, belediye başkan adayı olabileceği ve seçilebileceği. Bu karar kesin diyor. Karar kesin ve karar alındıktan sonra itiraz süresi içerisinde de itiraz edilmediği için kesinleşti. Siz itiraz etmeyenlere bakın diyor yani. Ama bakalım iş ne olacak, nereye gidecek? A K P A K P ile hesaplaşıyor. A K P için de öyle ayrı bir hesaplaşma var yani, ayrı bir şey var. Ee, mücadele var yani. Onu bununla karıştırmamak gerekiyor. Bakın Hilvan, DEM Parti'den yürüyoruz. Mahmut Tanal, bu e, seçimler iptal edilmiş ve A K P'nin itirazıyla yenilenmiş, yenilenmesine karar verilmiş. Bu hadisenin diyor seçimin iptal edilmesini sağlamak amacıyla delil yaratmak için gerçekleştirildiği gün gibi ortada. Pusulaları kasten yaktılar. Yakanlar da gene A K P'ye çalışan tipler. Nasıl olmasın ki? Bir başka nokta, Şanlıurfa Halfeti. dokuz yüz altı oy farkla kazanmış DEM Parti. A K P usulsüz oy kullanımı ve geçersiz sayılan oyları gerekçe göstererek iki Mart'ta başvurmuş filan falan. iki Nisan'da olacak galiba. İlçe Seçim Kurulu reddetmiş filan. Şimdi bunu yapacaklar. İşte Van'daki hikaye, Halfeti, Bitlis, öbürü beriki. Burada bir takım işte kendileri zaten e, görev kağıdıyla binlerce askeri polisi oraya yığdılar, oy kullandırdılar. Kiminde sonuç aldılar? Şırnak merkezde böyle sonuç aldılar. En az on iki e, ilçede böyle sonuç aldılar. Kimi yerde itirazlarla sonuç almaya çalışacaklar. Süreç bittikten sonra da diğer mekanizmaları devreye sokacaklar. Yani risk geçmiş, tehlike bitmiş değil. Bir de bu var. Yani mazbatayı geciktirin, işlerimizi halle, bitirelim. Karar Gazetesi'nin birinci sayfada attığı başlık. C H P itirazlarının reddedilip A K P itirazlarının kabul edilmesiyle mazbata süreci uzarken soru işaretlerine yol açan gelişmeler yaşanıyor. Bu ihale veriyorlar, evrak temizliyorlar, kasayı boşaltıyorlar falan. Zamana mı ihtiyacınız var diye sormuş Ekrem İmamoğlu. Evet var.
Orada tabii burası Balıkesir. Balıkesir'de kazanan Ahmet Akın partinin binasına, belediye binasına özür dilerim, C H P bayrağı asılmasına tepki göstermiş. Buraya bir bayrak asılacaksa Türk bayrağı olmalı demiş ve asanlar hakkında suç duyurusunda bulunmuş. Ya mahkemeye götürmeyin yani. Neticede itiraz edin, güzel anlaşılıyor bu ama yani yapmayın bunu, gerek yok. Herkes herkesi mahkemeye vermesin. Neticede mesajınız alındı, anlaşıldı, güzel. O arada Doktor Fatih Erbakan, Yeniden Refah Partisi'nin parlayan genel başkanı bir belge paylaştı ve bu belgede doğrudan e, Cumhurbaşkanı'na bağlı varlık fonu şirketlerinden Eti Maden'in seçimlerden bir hafta önce İsrail'e yirmi bir ton e, borik asit formunda bir bor madeni ihracatı yaptığına dair belge. Yeniden Refah Partisi olarak yetkililere bir kez daha çağrıda bulunuyoruz dedi ki zaten bu İsrail meselesi Yeniden Refah Partisi'nin yelkenlerini şişirmişti. A K P bunu bir türlü izah edemedi. Fakat Erbakan'a da hatırlatalım. O tabii bahsetmiyor. Bu Metin Cihan'ın sosyal ağlarda paylaştığı bir belge. Gazze'de katliam devam ederken devlet İsrail'le doğrudan ticaret yapıyor. Bu da onun belgesidir diye bu belgeyi yayınladı. Evet, alıp kullanıyorlar ama gazeteciye atıfta bulunmuyorlar. Bulunmasınlar, ne yapalım, biz buradan söylüyoruz, düzeltiyoruz. Fakat işte bu seçimin sonucuna etki etti. Bu ve benzeri belgeler. Devam Metin Cihan, devam bağımsız gazetecilik. Şunu unutmayın. Ülkede iktidar değişse de, belediyeler el değiştirse de ne olursa olsun yurt dışına göçen bağımsız gazetecilerin namı devam edecek. Çünkü yurt içinde göreceksiniz ileride bir takım konular her zaman konuşulamamaya, sansürlenmeye neyse devam edecek. Dolayısıyla e, gazeteciliğin böyle de bir farkını göreceksiniz. Yani sadece A K P dönemine has olmayacak bu tarz habercilik. Ana gündem bu esasen. Gıda enflasyonu dünya genelinde yüzde yedi düşerken Türkiye'de gıda enflasyonu yüzde yetmiş, o da TÜİK verileriyle. Yani gerçek gündem bu. Gerçek gündem pahalılık. Gerçek gündem Cumhurbaşkanı kararnamesi. Haberiniz var mı? İşte köprüler. Eskiden bütün köprüler, otoyollar bedava olurdu. Şimdi bir kısmı bedava. Eskiden olanlar gene bedava ama Erdoğan'ın yaptıkları kapsam dışı. İşte bu, yani ülkede bu enkaz büyüyor. Acaba bu enkaz ne zaman kalkar? Ve kaç yılda ödenir, telafi edilir? Bu mesele yani. Bakın burada Cumhurbaşkanlığı kararında diyor ki eski ülkelerde, bakın ben böyle işaretledim. Eski ülkelerde, şey, eski köprülerde, eski yollardan geçiş bedava ama diyor benim yaptırdığım yollarda, yap işlet devret projeleri hariç, benim yaptırdığım köprü ve yollardan hala diyor parasını ödeyerek geçeceksin. Niye? E müşteri garantili onları da onlar. Yani o şey değil, orası otuz yılına, kırk yılına, elli yılına benim müteahhitlerime bağlanmış durumda.
Böyle. Ülkenin gerçek gündemi bu. Yani neden bir takım, yani Boğaziçi ve Fatih köprülerinden biz bedava geçiyoruz da Yavuz Selim'den geçemiyoruz diye sorması gerekiyor vatandaşın. Sorabiliyorsa. Bu son işte Kadir Gecesi kutlama, duayla başlama, namaz kılma makamda falan gibi konularla ilgili e, yorumun nedir? Çok gündem ya, konuşuluyor. Benim yorumum şu. Bu ekrana getirdiğim kişi Hamza Yusuf, İskoçya Başbakanı. Birleşik Krallığa bağlı İskoçya ülkesinin başbakanı. Burada First Minister diye geçer. Merkezi hükümet Prime Minister, e, İskoçya, Galler, Birleşik Krallığa bağlı Kuzey İrlanda gibi ülkelerin e, başbakanlarına da First Minister denir ama Türkçe'de hepsine başbakan deniyor. Biz de başbakan diyeceğiz. Hamza Yusuf. E, o geçtiğimiz sene bugünlerde başbakan olduğunda başbakanlık konutunda ailesiyle beraber cemaatle namaz kılmış ve işte birlikte iftar açmışlardı. Bunu da Twitter'da bu şekilde duyurmuştu. Şimdi e, bu konu laiklik içinde midir, değil midir, e, nedir, İslami midir, insani midir, ne bileyim bu C H P'ye yakıştı mı, A K P tarzı mıdır, seçmene şirin, şirin gözükme çabası mıdır? Hiç buralara girmeyeceğim. Girerseniz çıkamazsınız. Sen ne düşünüyorsun? Ayrıca bu konuda bu konu laikliğin içinde mi dışında mı konuşanlar da çok fazla bu konuları biliyor, anlıyor veya dünyadaki örneklerle karşılaştırıyor değiller. Türkiye'de başka bir şey yaşanıyor. Kim neyi niye yaptı bilmem. Beni de alakadar etmiyor. Fakat e, bu İskoçya Başbakanı da olsa, başka biri de olsa, makamda veya resmi konutta neyse, yapılan bir ibadetin veya duanın neyse, dini bir şeyin, dini bir ritüelin yapılabileceğini kabul ederim. Yapılabilir. Herkes kendi inancı çevresi, çerçevesinde, kendi neyse, kutsalı neyse, onun neyi gerektiriyorsa duasını yapar, namazını kılar veya ibadetini yapar, mumunu yakar, ne yapıyorsa yani, neyse ritüeli. Buna hiç kimse mani olamaz. Yani buna mani olmak ve, ve buna hayır demek zorbalık olur, gaddarlık olur. Fakat bunun paylaşılmasını ben şık görmem. Yakışık almadığını düşünürüm. Hani Müslümanlıkta da vardır ya ibadetin gizli olanı diye. Diyeceğim o. Onun dışında daha Türkiye bu konuları çok konuşur. Ben de böyle bıyık altından tebessüm ederek seyrederim. Diyor ve bir manşeti daha bu duygularla kapatıyorum. Hafta sonu sıcak gelişmelere bağlı olarak ekstra yayınlar olabilir. Herkese iyi hafta sonları ama belli ki seçim gürültüsü, patırtısı, seçim sonrası zelzeleler, sarsıntılar devam edecek. Bambaşka bir dört yıla girdik gibime geliyor. Tabii önümüzdeki seçim vaktinde olursa, daha erken olursa daha hareketli geçeceğe benziyor. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla hoşça kalın.